Oyuncular yerlerini aldı, maç başlıyor. Ve karşılaşma başladı. Süper gücünü erken kullandı. Vücudunu siper ediyor adeta. Çok hızlı bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Yukarıdan gol peşinde. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol, gol, gol. Güzel çıkardı. Direkten döndü. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Topu mükemmel bir kafa golü. Şansını üst taraftan deniyor. Çok enerjik, yerinde duramıyor. İşte gol! İşte gol! Maçı yarıladık. Çivi gibi çaktı. Golü üstten arıyor. Bakalım kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Yerden yuvarladı. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. O nasıl bir şut? Maçı neredeyse koparttı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol! Alta doğru vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top direğe çarptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. İşte bu kadar. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Ve son 10 saniyeye girdik. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Artık son düdük bekleniyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Ve son düdük. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.